Up and shout, let 'em all know.
Evet arkadaşlar, bugün
We're gonna let them all know.
abone olmayı
Not anymore, I'm keeping score.
Galatasaray versus
Here we go, stop on the floor, knock down the door, let 'em all know.
Meksika.
Heyecan verici maça hoş geldiniz. Bakalım kim galibiyeti evine taşıyacak. Maç başladı.
Of.
Pas verecek alan arıyor. Sert bir şut. Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı.
Durduracağım videoyu. Hiç abone olmuyorsunuz ya. Abone olun. Ve like atın. Tamam. Yoksa bir daha video çekmem.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Dur, dur. Destekleriniz azaldı.
Arkada pozisyon alıyor.
Yıldız, yıldız.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil.
Mert çıkardı, oynamıyorum ben.
Köşeden ateş ediyor. Belki onlar için işe yarayabilir.
Kaleci çıkardı hemen.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor.
Şimdi Allah bismillah. Koş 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 koş. Osi, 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 osi,
Hızla serbest bırakıldı.
osi, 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 osi sana.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Aha, gol yiyeceğiz.
Kaleciyle göz göze geldi.
Kaleci.
Muhteşem bir kurtarıştı.
Şimdi onu
İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor.
don, don.
Sert bir şut. Üst düzey harika bir kurtarış.
Abi yemem ben bunları kardeşim.
Rakiplerinin tam üstüne çıkmaya çalışırken ne yaptıkları taktiksel olarak oldukça açık. Ne harika bir fırsat. Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Şuradan ta şuraya atacağım.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Hayır. Mertens'e geldi. Mertens.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Ne oldu ya?
Kaleciden harika bir öngörü.
Benim kafam çok yanlış bir şey oldu ama şu içeri
Ara pası geliyor. Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı.
abi.
Top kale vuruşu için çizgide.
Kardeşim.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Oo.
Sert bir şut. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış.
Galiba sıfır sıfır bitecek. İlk yarı bitiyor. Hadi şu, şundan topu alabilirse Yıldız. Çok iyi olacak. Hop.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Mersin.
Direği dövüyor.
Direği dövüyor.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Osman, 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 Osman. Hadi.
Seçeneklerine bakıyor.
Şu.
Pas verecek alan arıyor. Sert bir şut. Oo, harika bir kurtarış.
Zaten bitecek.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Hayır, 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 hayır. Son dakikada gol yemeyeceğiz.
Güzel bilek hareketleri.
Jakabox bir şeyler yap. Jakabox.
Güzel blok. Gole gidiyor. Bir milimetreyle fark yaratabilirdi.
Çok çok yakın. Gerçekten çok yakın. Oo. Oo.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Onları geldi.
Birebir de iyi oynuyor. Bu bir faul.
Ne yaptın ya?
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar.
O beş dakika varmış. Hadi.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Gol!
Nasıl gol? Nasıl gol ya? Top ya. Son anda gol attı. Tekrar atacak.
Tekrar.
Bitti.
İlk yarıda her iki takım da iyi oynadı. İkinci yarı oldukça çekişmeli geçecek.
Şimdi görürsünüz. Gol atayım da aklınız başına, başınıza gelsin.
İkinci yarı başladı. İleri uzun pas. Defansın arkasına geçebilir.
Oo, ikinci golü mü atacak?
Ara pası gönderiyor.
Yes.
Penaltı. Sarı kart. Umutsuz bir savunma girişimi sırasında faul yaptı.
Şuraya doğru.
Kaleci tarafından reddedildi.
Yes. Kurtardım.
Bu muhteşem bir süpürme.
Degaj Arabi ay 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 degajı.
Derine doğru gönderiyor.
Aklım gitti. Oha nasıl oldu o öyle?
Topu ileriye taşıyor.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Ayağım. Ayağı biraz yamukmuş sanki. Ama top burada ama. Onun bakı girdi galiba.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Bu. Ana. Hadi Akgün, hadi Akgün. Akgün, Akgün, Akgün.
Orada top için gerçek bir mücadele var.
Osimhen'e, Osimhen.
İçeride.
Gol. Gol, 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 gol. Akgün.
İşte top gidiyor.
Akgün gidebilirdi. Osimhen'e verdi.
Pozisyonu yeniden kazanıyor.
Of.
Kaleci nispeten rahat durumda.
Şimdi görüyorum. İşte gidiyor.
Defansın arkasına geçebilir. Sert bir şut.
Evet.
Top kale vuruşu için çizgide. Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı. Zamanında müdahale. Bu çok üst düzey bir kurtarış.
Mertens, Mertens. Arkadaşlar.
Köşe vuruşu. Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etmedi.
Top arkadaşlar. Diyorum o kadar. Atmıyorsunuz bir like. Ücretsiz ya. Tık. Bu. Bu ya.
Köşeden ateş ediyor.
Buraya. Buraya.
Kaleci için çok da zor değildi.
Osman nasıl olur? Kafa gol.
Serbest vuruş. Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok.
Of be. Kart göstermediği için.
Topu kazanma konusundaki tutumları ve kararlılıkları tam not alıyor. Kale vuruşu.
İşi
Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı.
değil.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Oo, iyi kurtarış.
Sarı sarı sarı.
Tehlike şimdilik tersine döndü.
Ortası.
İleri doğru gönderiyor. Topu ileriye taşıyor. Gol!
Evet arkadaşlar, bu kadar olsun, görüşürüz.